Ve aslında dünya kamuoyu şunu görüyor. Colani, Amerika Birleşik Devletleri ne isterse, İsrail ne isterse onu yapar. Ve bunun karşılığında da işte en başından beri yolunu açtılar. Yani İdlib yolundan bu yana getirdiler, Şam'a oturttular. Şimdi bundan önceki saldırılara bir bakmak lazım Can abi. Ne oldu? Dürzilere saldırmışlardı, değil mi?
Evet.
Yine daha önce Aleviler vardı. Dürzilere saldırdılar ve burada tuhaf bir mekanizma ortaya çıktı. Kamuoyu böyle öğrendi. İşte orada bir takım çölde yaşayan bedeviler vardı. Dürzilerin malına çökmek istediler. Öyle olunca El-Kaideciler geldi, Suriye güçleri geldi ve oradaki şey temizlendi. Çöl bedevileri, fakat temizlendikten sonra Dürzilerin üstüne yüklenildi. Sonra ne oldu? İsrail geldi. Yani mekanizma çok tuhaf çalıştı. Şimdi bugün yine bu çatışma kültürü üzerinden alan kapma siyaseti güdülüyor. Ve burada bunu hiç kimse böyle dile getirmek istemiyor. Bu gözümüzün önünde oluyor ama Türkiye'de işte o ulusalcı kanatta ve iktidar cenahında da bu dikkate alınmıyor. Sonuç itibariyle buralarda İsrail'in önü açılıyor bu çatışmalarla. Geçtiğimiz günlerde YPG ile işte Arap aşiretlerinin arasını açmak gayesiyle yine HTŞ Colani tarafından çıkan bir belge oldu. O belgede Arap aşiretleri Kürtlerden ayrılmak istiyorlardı. Deir ez-Zor bölgesi, Tabka, Rakka'yı da Kürtlerin boşaltılmasını istiyorlardı. Ama o belgenin hiç aşiretlere danışılmadan imzalandığı da ortaya çıktı. Yani bu bir istihbarat oyunuydu. Yani Suriye'de Colani tarafından atılan bir istihbarat eylemiydi. Şimdi buna ses çıkarmayanlar demek ki bu oyundan besleniyorlar ve bu oyun hoşlarına gidiyor.
Evet.
Bunu değerlendirmek lazım.
Doğru.
Suriye'de işler bitmeyecek. O da görünüyor yani.
Sen evet çok yerinde hatırlattın. Aslında bahsettiğimiz Misak-ı Milli Yeni Osmanlıcılık akımını dışarıdan destek Amerika'dan geldi. Yani dolayısıyla hani sömürge valisi pozisyonundaki bir Barak'ın Osmanlı düzenini övmesiyle aslında biz bunu tartışmaya başladık.
Thomas Barrack.
Böyle bir şey var. Yani bunun bir Amerikan-İsrail planı olduğunu iddia edenler de çok. Fakat şöyle bir şey var. Öcalan'ın İmralı notlarına bakıldığında da çok net bir İsrail karşıtlığı görünüyor. Yani sürekli İsrail'in kendisini öldürmeye çalıştığını, Mossad'ın suikast planları yaptığını ve İsrail'in aslında bu sürece taş koymaya çalıştığını söylüyor. Dolayısıyla Öcalan'ın pozisyonu burada son derece önemli. Çünkü kendi şeyini, örgütünü de İsrail'den destek almakla suçlayacak kadar ileri giden ifadeler var orada. Dolayısıyla şimdi Öcalan yani bu planı bozacak yönde bir şey, en azından İsrail'e karşı bir tavır mı alacak? SDG'yi Türkiye ile uzlaşma yönünde cesaretlendirecek mi? Acaba planın bir parçası da böyle mi işleyecek? Bunları da göreceğiz önümüzdeki şeyde. Belki komisyon üyelerinin, belki tümünün olmasa da bir kısmının İmralı'yı ziyaret edebileceği söyleniyor. Zaten Öcalan bunu söylemişti. Gelmeleri lazım, görüşmemiz lazım diye. Dolayısıyla bugüne kadar sadece devletle, istihbaratla görüşen Öcalan acaba parti temsilcileriyle de görüşecek mi? Bir takım gazetecilere de açılacak mı kapı? Orada vereceği mesajlar da önem taşıyacak. Dolayısıyla dediğin gibi yani yol uzun ama Özgür Özel açısından ya bu şeye baktım şimdi toplanan imzalara, TKP'nin başlattığı süreç ve orada birçok değerli isim de var. Yani sanatçılar, entelektüeller, akademisyenler vesaire de var.
Evet.
Ve diyorlar ki yani ülkemizin uçurumdan yuvarlanmasına izin vermeyeceğiz. Bu bir NATO stratejisidir ve yeni Osmanlı hayallerine itiraz ediyorlar. Lozan'ın sorgulanmasına itiraz ediyorlar. Birçok içinde hepimizin katıldığı kaygılar var. Ama aynı zamanda da ortada bir de hakikaten silahların bitme ihtimali var ki bu da es geçilmeyecek kadar önemli bir süreç. O yüzden CHP'nin pozisyonu orada kilit hale geliyor. Tekrar oraya gelirsek. Belki bu tür kampanyalar Özgür Özel'in işini zorlaştırıyor gibi görünmekle birlikte elini de güçlendirdiği söylenebilir. Çünkü komisyonda diyecek ki yani sizin bu dediklerinizi ben tabanıma anlatamam. Benim tabanım olan bu insanlar bakın böyle tuzaklar görüyor burada. O yüzden bu şeye itiraz ediyoruz ve şu yönde gelişmesini istiyoruz deme ihtimali de var. Yarından itibaren göreceğiz, öyle değil mi?
Evet, tabii. Yani Özgür Özel bu süreçten güçlü çıkabilir, söylediğin gibi. Çünkü Özgür Özel de bu siyasi ortamda evrimleşiyor. Siyasi bir Hulk'a dönüştü. Erdoğan nasıl <laughs> bir sihirbazsa karşısındaki kişiler de bazen Selahattin Demirtaş olmuştu, şimdi Özgür Özel başka bir şey oluyor. Bu açıdan da aslında önemli günlerden geçiyoruz. Yani bu kadar güvenli bir iktidar durumunun olmadığını da görüyoruz aslında. Çünkü dengeler hakikaten çok oynak. Bilhassa Orta Doğu üzerinden gelen rüzgar çok oynak.
Yani bir gün kasırga oluyor, bir gün meltem oluyor, bir gün başka bir şey oluyor ve ertesi gün ne olacağı belli değil. Başından beri hep şunu söylüyorum. Suriye, Irak ilişkilerine bakmadan Türkiye'deki çözüm meselesini anlamaya çalışmak ya da aktarmak eksik kalacaktır.
Eksik kalıyor. Biz onu yapmamaya baştan beri gayret ediyoruz.
Evet.
Programın yarısını geçtik. İki konumuz daha var ki Türkiye'de çürümenin boyutlarını göstermesi açısından önemli. Birisi diploma meselesi, diğeri Diyanet meselesi. İkisinde de önemli gelişmeler oldu bu hafta. Önce diplomayı ele alalım. Çünkü hakikaten bir ülkenin artık nasıl dibe vurduğunu çok net bir şekilde diploma meselesinde gördük.